Evet değerli izleyenler, Karaçalı Tarım Makineleri sunduğu Şanlıurfa Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz ve röportajlarımız devam ediyor. Akkaraçalı Şirketler grubundayız yine ve sulamadan sorumlu ziraat mühendisimiz Sayın Ali Koçero Büyükkaya ile beraberiz. Ali Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk abi. Siz de hoş geldiniz siz bu arada.
Teşekkür ediyoruz. Ziraat mühendisiniz Akkaraçalı Şirketler grubunda sulama kısmı da olduğunu sizin vesilenizle öğrendik. İmalat var mı? Varsa neler var? Urfa sulama konusunda çok müthiş bir arazinin olduğu bir bölge. Çalışmalarınızı da sizden dinleyelim.
Evet, bu yıl itibaren artık sulamayla ilgili olarak mesela kendi imalatımız olan boruları kendimiz imalat ediyoruz. Bunlar 75'lik olsun 125'liğe kadar artık daha dışa bağlılık değil de kendi imalatımızı kendi Urfa yöremizde daha iyi satışlar elde etmemiz için imalatımıza başlamış durumdayız şu an. Kendimiz imalat ediyoruz.
Kendiniz imal etmeniz çok önemli bir unsur. Peki kullanıcı, köylümüz vahşi sulamadan kurtuldu mu? Bu yeni teknoloji, basınçlı sulama dediğimiz sulama borularına, damlama sulama sistemlerine geçiş konusunda nasıl yaklaşımları var Urfa bölgesi için? Veya
Eskide vahşi sulama bayağı yoğundu. Kimse damlama, yağmurlama ve sentripiyotlara bakmıyorlardı. Ama bu son dönemlerde olan elektrik artışları, suyun daha fazla akmasından dolayı herkes artık damlamaya geçiş yaptı. Hem damlamada verim fazlalık elde ediyorlar. Hem de suyun tasarrufu hem de elektrikten tasarruf olduğu için bu kısa zamanda hemen herkes daha artık damlamaya talepler yükselmeye başladı. Bayağı yükselmeye başladı. İşte önümüzdeki sezon yani çoğunluğu damlamadan sulama yapılacak ya da yağmurlama sistemleriyle artık vahşi sulama yavaş yavaş bitmek üzere yani. Bunda işte önümüzde gelen şeyler bizim etkimiz, bizim yönlendirmelerimiz, çiftçilere de daha faydalı olabilmek için piyasadaki daha yeni ürünler, daha kaliteli ürünler, hangi şekilde sulama yapacağımızı onları göstermek için tabii çiftçilere eğitim şeklinde veriyoruz ve onlar da artık daha hangisi daha iyiyse ona göre yönlendirme yapıyor yani. Onun için de biz de üretimimize geçtik. Bari biz üretip çiftçilerimizi daha iyi bilinçlendirelim. Kısa bir zamanda, kısa sürede hemen tedarik sıkıntısı çekmeyelim. Çünkü dışarıdan aldığımız zaman çok tedarik sıkıntısı çekiyoruz. Malzemelerin gelmesi, gelmemesi, bunların etkisi, kalitesi, bunları biz kendimiz imalat ettiğimiz için hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Hemen çiftçiye tedariği sunuyoruz yani. Bu amaçla imalatı biz kendimiz yaptık, daha iyi oldu o şekilde.
bir problem olduğu takdirde zaten fabrikanız burada.
Tabii.
Direkt üreticimize yetişiyorsunuz.
Hemen servis kısmında hemen müdahale ediyoruz. Kurulumu olsun, kurulumdan sonra sulama olsun, ne kadar su vereceğiz bitkiye, nasıl yapacağız onları tek tek anlatıyoruz. Ondan dolayı sıkıntımız yok yani şu an.
Evet, ilgi nasıl ürünlerinize fuarda?
Bayağı iyi, bayağı çok iyi. Yani şu an fuarın hemen hemen tamamını kapatmış durumdayız gördüğünüz gibi. Çok ilgi duyuyoruz şu an. Piyasa oturmamış, daha hani piyasanın oturması yok, fiyatların belli olmaması ama şu an ilgi alaka çok yüksek. Mal alım satımları önümüzdeki sezona hazırlıklar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu gübrede de olsun, tohumda da olsun, ekipmanlarda da olsun bayağı bir hızlı şey oluyor. Çünkü bugün almak yarından daha iyidir.
Doğru. Yarın ne getireceğini kimse bilmiyor.
Hiç kimse bilemez. Evet, hiç kimse bilemez.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Bey, katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Sayın Murat Bükte, satış müdürü Akkaraçalı Tarım Makineleri. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Adil Bey. Öncelikle size hoş geldiniz Urfa'mıza, Şanlıurfa Peygamberler Diyarı'na hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Daha önce de ifade ettiğim programımızın başında Urfa'da olmak gerçekten bir keyif. Sizin gibi dostlarla olmak ayrı bir keyif.
Aynen, aynen yani biz her zaman misafirperverliğimizle Urfa'mızın sıcak iklimine dayanaktan sıcak dostluklarımızla devam ettiriyoruz. Ve geçmişten gelen bir dostluğumuzdan Urfa'da da sizi görmekten mutluluk duyuyoruz.
Sizlerle olmak gerçekten bizi de mutlu ediyor, keyif veriyor. Murat Bey, Akkaraçalı Tarım Makinelerinin satış müdürüsünüz. Hem bölgeyi bilen bir isimsiniz, hem makineleri de üretim anlamında da iyi bilen bir isimsiniz. İhtiyaçları da iyi bilen bir isimsiniz. Bölgenin ihtiyaçlarına göre baktığımızda birçok ana markanın, Türkiye'de önde gelen markalarında bayiliğini yapıyorsunuz. İsterseniz önce bir Akkaraçalı Tarım'da kaç çeşit makine var? Ürün yelpazesini alalım. Akabinde de sorularımıza, sohbetimize devam edelim.
Şimdi kendi üretimimiz olan 3 firmayla devam ediyoruz. Sulama üzerinde, kültivatör üzerinde ve romork üzerinde kendi üretimimiz olan Akkaraçalı Gruplar Şirketi'nde. Aynı zamanda Türkiye'nin en önde gelen firmalarının Şanlıurfa bölge bayiliklerini yapıyoruz. Bizim burada kaliteli ürünü tanıtmak, çünkü bizim tecrübeyle gelen bir güvenimiz olduğundan müşteri mahcubiyeti yaşanmaması için en güzel ürünleri, en kaliteli ürünleri burada çiftçimize tanıtıyoruz. Standımızda görmüş olduğunuz zaten ünlü markalarla beraber Türkiye çiftçilerimizin Şanlıurfa'da en iyi markayla tanıştırmaya çalışıyoruz. Güvenin adresi diyoruz yani Akkaraçalı Tarım Makineleri olarak.
Evet, bölge üreticisinin ihtiyaçlarını bildiğiniz için de o tarz ihtiyaca yönelik firmalarla çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle yapıyoruz. Çünkü bugün çiftçimizin ihtiyacı olan bölgelerde ne var? İşte pulluğu olsun, mibzer olsun, gobleleri olsun. Bunların tamamıyla en iyi şekilde en iyi firmalarla çiftçimize sunuyoruz.
Evet, bölgeyi konuşacak olursak bütün bu saymış olduğunuz işte pulluğundan tutun, çizel grubu, koble grubu, ilaçlama, bütün bunlar bölgenin ihtiyacı olan ürünler mi, yoksa siz başka ürünleri de sektöre ve bölgeye kazandırma hedefiniz var mı efendim?
Zaten bölgenin Mezopotamya toprakları Türkiye'nin, dünyanın en iyi verimli toprakları olduğu için burada da makine olarak da biz tüm ilaçlamasından olsun, diğer makinalarda da olsun çiftçimizin en iyi ürünleri ve bölgenin ihtiyacı olan bütün makinenin en kaliteli bir şekilde kullanılmasını ve çiftçilerimize daha iyi hizmet verebilmek için bugün de zaten Şanlıurfa Fuarı'nda, Doğu'nun ve Güneydoğu'nun en büyük fuarında aynı böyle bir panayır alanı olarak bakmayalım. Direkt biz burada çiftçimize ürünleri birebir kalite ortamında kendileri görsünler. O şekilde tanıtımlarını yapıyoruz. Ve bir de burada Akkaraçalı gruplar, şirketler gruplarından dolayı gelen bir güven var. Mahmut Bey olsun, Sezai Bey olsun, Hakkı Bey olsun, bunlar Akkaraçalı kardeşler olarak. Yani burada güven her şeyden önce geliyor zaten. Ürünün burada her türlüsünü Akkaraçalı bünyesi olduğu sürece çiftçilerimiz huzur ve rahat bir şekilde bize güvenip kaliteden şaşmıyorlar.
Evet, Güneydoğu'da tarımın adresi Karaçalı, Akkaraçalı Tarım Makineleri diyebiliriz diyorsunuz.
Aynen abi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Murat Bey verdiğiniz bilgiler için. İnşallah başarılı bir fuar geçirirsiniz efendim.
İnşallah abi, çok teşekkür ederiz. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık diyorum.
Çok sağ olun efendim. Ali Bey, sizlere de teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Evet değerli izleyenler, Murat Bükte, Akkaraçalı Tarım Makineleri Satış Müdürü ve sulamalardan sorumlu ziraat mühendisimiz Sayın Ali Koçero ve Ali Koçero Büyükkaya, kendilerine de teşekkür ediyoruz. Bizler de röportajlarımıza, stand ziyaretlerimize devam ediyoruz efendim.